Herkese selam. Ee, bugün bir aracımıza carbon clean yapıyoruz. Bu araç beş yirmi beş dizel E otuz dokuz doksan yedi model. Nadir kalmış araçlardan bu araçta. Gördüğünüz gibi araç tertemiz. Hiç doksan yedi modelmiş gibi durmuyor. Araç televizyonu var. Araç telefonu var. Koltuklar özel sipariş, lacivert renk. Arkada perdesi var, sunroof'u var. iki yüz kilometre, iki yüz bin kilometrede olmasına rağmen araç bayağı bir temiz. Elektrikli koltuk var mı? Bel şişirme var, bel desteği var. Araç sahibi bayağı titiz bir abimiz. O yüzden özellikle bu kadar temizini aramış, ellenmemişini aramış. Araba fabrikadan çıktığı gibi duruyor. Bu araca neden carbon clean yapıyoruz? Çünkü araç yatmış bir araç. Dizel. Dizel ve E G R'li araçlarda kurum fazlasıyla bulunur arabanın motorunda. Sebebi de e, yanma odasından yandıktan sonra çıkan gazlar E G R ile tekrar geri dönüşüm yapar ve yanmanın kalitesini düşürerek N O X gazını yok eder. Bu yüzden de E G R araca normal tabirle sigara içirir ve yanma odası, valve aşırı kurum sağ-, korum oluşturur. Bunu da karbon clean'le yanma odasını ve enjektörlerini temizliyoruz. E G R valfini de sökerek temizleyeceğiz. E G R'si vakumlu E G R. Yeni araçlarda elektronik E G R bulunur. E G R valfi budur. Motor adeta tank motoru gibi. Görüyorsunuz bayağı iri. iki bin beş yüz C C altı silindir bir motor. Normalde daha da fazla ses çıkartır bu motorlar ama araç bayağı temiz olduğu için emsallerine göre sessiz çalışıyor. Bunlarda cam sunroof yok. Makyajsız kasa olan E otuz dokuzlarda çoğunda böyle demir sunroof var. Bu araçta ne var bakalım. Hız sabitleme var. Direksiyondan kontrollü teyip var. Teyipte neler varmış?
Televizyon var sanırım, navigasyon yoktu. Herhalde o tarihte yoktu. Araç telefonu da eskiden B M W'den alınıyordu galiba bunların hatları. O şekilde çalıştırılıyordu. Arabada A S C var. Arka elektrikli perde var. dört vites olması lazım bunlar. Evet, dört vites. Otomatik. Aracın herhalde yatmaktan dolayı A B S sensörleri paslanmış. Onlar da temizlenmesi lazım çünkü A B S lambası yakıyor. Hareket edince yanmış. Uzun süre yattığı yerden çıkınca. Onlar da temizlenirse A B S lambası da yanmaz. Ama aracın duruşu, kordonu çok iyi. Yani uzun zaman bu şekil korunmuş bir araba pek nadir görülür. Kromları daha solmamış bile. E otuz dokuzun standart jantları. Yani M'e bile çevrilmemiş araba. M tampon bile takmamışlar. Spoiler bile takılmamış. Stopları orijinal stopları. Park sensörü orijinal park sensörü. Ama en güzel detay da içinin lacivert olması. Torpidosu bile lacivert aracın. Ama çok temiz. Bayağı dikkat çekici bir araç. Hayırlı günler, görüşmek üzere.